Altıparmak'ta, bugün Osman Gazi Kaymakamlığı olarak kullanılan tarihi binada 1970 yılında eğitime başlayan Bursa İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi kente dokunan, toplumu etkileyen okullardan biri. O yıllar, Altıparmak'ta günlük yaşamı hareketlendiren, giyim mağazaları ve öğrencilerin gittikleri kafelerle sosyal mekanları arttıran BİTİA 1974'te ilk mezunlarını verdi. 1975'te İktisadi ve Sosyal Bilimler Fakültesi adıyla Uludağ Üniversitesi iki kurucu fakültesinden biri oldu. 1982'de İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi adını aldı. Geçen süreçte 65 bin öğrenci mezun etti. O mezunlar 1990'da kısa adı BİMED olan Bursa İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Mezunları Derneği'ni kurdular. Kurucu başkanlığını Kasım Çapraz I.N. üstlendiği, kurucuları arasında Mehmet Erbak, Hüseyin Özdilek, Kemal Kandemir, Halis Ertürk, Mehmet Ali İnan gibi isimlerin yer aldığı BİMED'in 13 Aralık'taki kongresinde Murat Demir yeni başkan seçildi. Dün de Demir ve yönetiminden Canan Cihan, Ümit Yaşar İren, Özgecan Demirtaş, Ali Erdoğan, Süleyman Güzey ziyaretimize geldiler, çizgilerini BİMED Başkanı Murat Demir şöyle açıkladı. Siyaset üstü ama siyasete etki eden derneğiz. Genel başkan yardımcıları, milletvekilleri, belediye başkanları, il ilçe yöneticileri arasında çok sayıda mezunumuz var. Mezunları arasında vali ve kaymakamlar olduğunu vurgulayıp şunu paylaştı. Norveç'te tanıştığım Adalet Bakanlığı yüksek bürokratının İİBF mezunu çıkınca çok şaşırdım. Ayrıca İngiltere, Almanya, Amerika, Avustralya ve pek çok Avrupa ülkesinde mezunlarımız bulunuyor. Hedefleri şu: fakültemiz eğitim kalitesinin artması, derslik kazandırılması, burs olanaklarının arttırılması için çalışacağız. BİMED Ekonomi Zirvesi planlıyoruz. BİMED Akademi ile toplumsal sosyal fayda sağlayacağız. Şunu da ekledi. 3 ilde şubemiz var, dünya ülkelerinde de örgütleneceğiz. Yeşilay Üniversiteli gençlerle buluştu. İki çok özel kurumumuz var, Kızılay Kâra Gün Dostu ve Merhamet Eli olarak toplumun yanında. Yeşilay'da özellikle gençleri kötü alışkanlıklardan korumak için mücadele ediyor. Bursa'da yeni yapılanma süreci yaşayan Yeşilay Başkanı Avukat İmren Çavuşoğlu, etkinliklerine üniversite gençliğini katmayı önemsiyor. Düzenlenen film etkinliğiyle de Yeşilay Gençlik Bağı kuruldu. Medvedev'den dünyayı tehdit gibi kehanet, pahalı enerji, savaş, kriz. Rusya'nın eski devlet başkanı olan Ulusal Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dmitri Medvedev 2023 kehanetleriyle korkuttu. Örneğin, petrolün varil başına 150 dolar. Doğalgazın 1000 metrekübünün 5000 dolar. IN üzerine çıkacağını öngörürken, İngiltere'nin Avrupa Birliği'ne döneceğini, Euro'nun kalkacağını tahmin ediyor. Ayrıca, Polonya ve Macaristan'ın Ukrayna'nın batı bölgelerini işgal edeceği, 4. Rehin Almanya, Polonya, Baltık ülkeleri, Çekya, Slovakya, Kiev Cumhuriyeti'ni kapsayacak şekilde kurulup Fransa'yla savaşacağı da öngörüleri arasında.
Yine, ABD Kaliforniya eyaleti. NDE iç savaş, Teksas'ın bağımsızlığı, Musk'ın başkanlık seçimini kazanması da beklentisi. Borsalarda kriz, IMF ve Dünya Bankası'nın çökmesini ve dijital para gelmesini tahmin ediyor. Dış politikayı iyi izleyen bir büyüğümüz bu beklentileri, Medvedev'in Ukrayna'daki çuvallamaya kızması olarak yorumladı. İlber Hoca'nın yolu Avrupa'nın kitapçısından geçti. Tartışmasız, sözüne ve görüşüne itibar edilen bilim adamları arasında Profesör Doktor İlber Ortaylı'nın çok farklı bir yeri var. Geçtiğimiz günlerde panel için Bursa'ya gelen İlber Hoca, kentten ayrılmadan önce de İstanbul Caddesi üzerinde bulunan ve Avrupa'nın en büyük kitapçısı olan BKM Kitap'a uğrayıp BKM Kitap yöneticisi Kutbettin Bingöl'le sohbet etti. En duygusal toplantı, Davut Gürkan görevdeki ikinci yılını doldurdu. Geçmişte, Cemalettin Torun, Un Başkanlığı döneminde AK Parti İl Başkan Yardımcısı olarak siyasetin arka planını okuyan ve çözüm için düşünce geliştiren yönüyle tanındı. Sonrasında, Kızılay Bursa Şubesi Başkanı olarak toplumsal sorumluluk üstlendi. Dar bir alanda kapalı kalan Kızılay'ı kabuğundan çıkarıp Bursa'nın en etkin fayda kuruluşu haline getirdi. Yakından tanıdığımız için, çalışmayı her şeyden çok sevdiğini biliyoruz. Tanıklık ettiğimiz Kızılay döneminde de, AK Parti İl Başkanı olarak da sağlığını göz ardı edip çalıştı. Pazartesi akşamı, AK Parti İl Başkanı Davut Gürkan için çok özel bir gündü. Çünkü, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından AK Parti İl Başkanlığı görevini üstlenmesinin ikinci yılını doldurdu. O nedenle, AK Parti İl Yönetim Kurulu haftalık toplantısı biraz duygusal geçti. İsmet Karaca'nın Viyana'da tarih ve kültür gezisi. Geçen hafta, milletvekili aday adayı olmak için CHP İl Başkanlığı N'dan ayrılan İsmet Karaca biraz ailesiyle birlikte olabilmek, biraz da ayrılışı sonrasındaki spekülasyonlardan uzak durabilmek için yurt dışı gezisine çıktı. Ailesiyle Viyana'da tarihi ve kültürel yerleri dolaşan İsmet Karaca, bir anlamda yeni çalışma dönemi öncesinde kendini yeniledi.